Merhaba arkadaşlar, ben Eymen.
Ben de Ayşe.
Ve yanımda kardeşim Hamza var. Bugün şu rampadan rampadan atlamaya çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Ya yapamayacak mıyız?
Arkadaşlar biliyorum.
Şimdi uçuyoruz arkadaşlar. Uçuyoruz, uçuyoruz, uçuyoruz ve uçuyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyor. Gidiyor ve uçtuk. Peki lan.
Hayır. Oğlum.
Ne oldu arkadaşlar?
Tamam. Abi ya. Versene bir de ben göreyim. Hamza sürüyordu, şimdi ben aldım. Bir tamire götürelim. Sonra diğer videolarda hangi arabalarla yapmamızı isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Açıl açıl. Dayı niye vurdun ki?
Yeniyiz yani.
Hop uç.
Oh, gidiyoruz. Az kaldı. Bir, bir metre falan kaldı.
Hayır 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 hayır.
Hayır, hayır. Aa, arkadaşlar.
Ve Aa, dörtlüler belli oluyor mu? Hiç belli olmuyor.
Dörtler.
Kardeşim Hamza en çok şu, şöyle arabalar sever. Dörtlüleri falan belli olan arabaları daha çok seviyor. Değil mi Hamza?
Evet.
Oh son an. Aga. <laughs> Hayır yeter ama. Yine direksiyonu.
Gördün mü orasını? Ne yaptık lan bu arabaya? Dumana boğduk. Gidiyoruz. E, ya, yavaş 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 yavaş.
Arkadaşlar bir de şöyle arabalar güzel oluyor mesela. Direksiyon. Oo bak bunun direksiyonu mesela güzel böyle. İleriki zamanlarda araba inceleme videoları gelsin mi? Bunu da belirtin yorumlarda. Kaçıncı deneme yeter. Yeter.
Arkadaşlar gidiyorsan yapma ya.
Aga bu sefer de olmasaydı var ya. Oğlum burayı G T A beşten çalmışlar.
Yani G T A beş.
G T A beşte de böyle bir yer. G T A beşte de böyle bir yer var. Evet, uçuyoruz, uçuyoruz, uçuyoruz. Allah'ım ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Hadi, hadi.
Uçtuk uçtuk. Ve geldi geldi.
Geldi, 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 geldi.
Geldi geldi.
Dur, dur. İşte bu kadar. Devam edelim gitmeye.
Ve burada sona eriyor.
Allah belanı. Hayır, sakin, sakin, sakin.
Ha, kaldık. İlla basacağım.
Kaldık. Yapacak bir şey yok. Olsun. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Arabayı yakıt mı doldurayım? Ben böyle yakıt doldur. Allah oğlum çok iyi uçuyorduk.
Neyse.
Bir saniye, bir şey daha deneyeceğim.
Sebebi vardı onun da. Bir de ben de uçayım ya.
Lütfen. İki sefer uçtum.
Buradan uçuyor şimdi de. Galiba değil mi?
Aga kalma ama kalma kalma, yeter yeter çıldıracağım. Allah çıldıracağım. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz araba. Bizim Car Parking.
Evet.
Siz de yorumlarda belirtirsiniz. Bastım. Bastım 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 bastım. Bastım bastım bastım.
Ya da çık ya. Gidiyoruz gidiyoruz. Uçtuğumuz kadar uçabileceğiz.
Ne kadar haritadan bakalım. Bayağı bir uçtuk.
Oy!
Oy! Ah be.
O gider de var ya. Mesela ben beğendim biraz.
Ve ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Ve böyle videoların devamı için bildirimleri açıp like atmayı da unutmayın.
Kala kala kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hemen aşağıda.
Görüşmek üzere ve bay bay.